Merhaba arkadaşlar. Bugün Barry'nin hapishanesinden kaçacağız. Oyun başlıyor. Başlamaz başlamaz bir kere hazırdan çıkacağız. Yani biliyoruz bunları. Yeniden merhaba diyor Bacon size. Tamam. Yürek yürek yürek. Kır. Atla. Normalde ben buradan çok düşerim ama bugün nedense bir heyecanım vardı ve oyunu zaten şeydi işte. Bugün bir heyecanım var. Hemen geçtim. Tamam, buraya da geçtik. Hadi bakalım. Oğlum, nasıl kırılıyordu bu? Hatırlamıyorum. Kırıl hadi. Kırıl ya. Hadi kırıl. Kırılsana. Kırıl. Niye kırılmıyor bu ya? Sinirlenmeye başladım ha. Ben sinirlendim. Bir kırılmıyor arkadaş ya. Hayır. Hayır hayır. Pakete girdik sonunda. Pakete girdik de burada bir tane daha silah var. Ha, galiba şuradaki tuşa basarak vuracağız. Ha, şimdi anladım. Nerelere giriyorum oğlum ben? Ne salak saçma yerlere giriyoruz. Lan git. Hadi vur. Tam vur. Ha, sonuna geçtik. Tamam. Kapak orada bak. Direkten yakalamaya gelmiş herhalde. Tamam. Oo, yakalayacak yakalayacak bas hemen. Tamam, bastım. O zaten merdivende çok yakalayamaz. Ben merdivende yakalayamayacağını biliyorum. Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi zıpla. Zıpla. Zıplasana. Heh. Zıpladı. Tamam. Yürüyelim. O da zıplarsak inşallah düşmeyiz. Tam düşmedik. Yürü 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 yürü. Tamam. Yürü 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 yürü. Tam küreği oraya koymuşlar artık. Bir tanesi önceden kürek direkten oradaydı. Ben bu oyunu bilmem kaç kere bitirdim de. Aç bakalım. Kaz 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 kaz. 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 Kazsana oğlum. Niye kazmıyor? Ha, kazdı. Tamam, atlayalım şuralardan da. Bu arada arkadaşlar, yeni atacağım short videosunda nasıl Roblox'a gelilir öğreteceğim. Tamam mı? Yani artık Roblox'a gelebilirsiniz. Onu da söylemek isterim size. Tamam. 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 Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yürü yürü yürü. Tamam.
Orada bir arkadaş var galiba. Ana top geliyor, top geliyor. Kaç kaç kaç. Ama nasıl ölmedi lan? Bilmiyorum, belki hani daha önceden gelmiş olabilir. Orada böyle abuk subuk hareket yapıyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Yine. Onun silah var ha, bizi öldürebilir her an. Tamam, geri geri. Aa, gardiyan da orada. Bunlar niye böyle benim yakınıma geliyor? Öbürkü de yakınımdaydı. Tamam, çevirdik mi zaten işler kolay. Arkadaşlar eğer isterseniz bu oyunu zor haline bitirebilirim. Bana göre değil, kolay zaten. Kolay adı üstünde. Hadi bakalım, zıpla zıpla zıpla. Niye mal mal bakayım, zıplasana. Heh. Zıpla. Zıpla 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 zıpla. Zıpladı, tamam. Bir daha zıpla. Ve bir daha. Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Bu şaltere basma. Yoksa yok oluyor değil mi? Şu aptal beni öldürmeye çalışıyor. Öldüremiyor ama. Altta kaldı geri zekalı. Acaba düşecek miyim? Merak ettim. Deneyelim mi? Deneyelim. Tamam. Aa, geldi geldi, kaç. Tamam. Şuradan gazoz alalım. Orada enerji içeceği. İç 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 iç. Ondan sonra ta koş. Zıpla. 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 Düşecektim. Zıpla. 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 Zıplasana. Heh. Tamam oğlum, tekte yaptım lan. Harbi tekte yaptım. İlk defa gelmedi lan. Çok garip. Tamam. Ama bu oyunda güncelleme almış he. Burada yok. Genellikle buradaydı. Orada olabilir mi? Yok. Tamam. Aa, tuş var. Tuş var. Tuş. Ona basalım. Merdiven var zaten direkt. Merdiven alsak yeter diye düşünüyor. Yetiyor zaten aslında. İş olsam yerine koyarım. Uğraşmak istemiyorum. Tam tam yerine koyayım ben de tam. Açalım. Hop tamam. Merdiven karşımda. Yürü aga. Şimdi yürüyeceksin, yürüyeceksin. Tamam. Burada kolay aslında. Zıplayarak geçtiği zaman kolay oluyor. Çok. Hem de. Ya kolay ya. Oğlum bugün de bir heyecan yaptı. Her şeyi tekte yapıyorum ha. Harbiden tekte yapıyorum. Ne bileyim. Övmek gibi olmasın da gerçekten öyle.
Çok iyi değil mi lan? Allah. Nazar değdi herhalde. Anlamadım. Yürü. Yürü bakalım. Ya yine öldüm ya. Hadi. Yine öldüm. Ama vallahi nazar değdi ha. Yeminle nazar değdi. Ölme ölme. Tamam mı? Ölme. Hadi geç. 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 Ve geçti. Geçti. Hadi bakalım. Hadi. Kapat onu. Tamam. Yanlış yere atladık. Mecbur öleceğiz. Ne yapayım? Hadi bakalım şimdi şu alttaki vanayı kapatacağız. Bu zaten en kolay taktiği de bu zaten. Daha nasıl bir taktiği olabilir onu düşünmek istiyorum. Tamam, şu alttaki vanayı kapattık mı? Tamam. Tamam mı? Tam öyle. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Tamam. O kimdi lan? Neyse ne. Tamam. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Tamam, gazlar kapandığına göre artık yürüyebiliriz. Hadi yürü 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 yürü. Yürüdük tamam. Zıpla. Zıpla yürü zıpla yürü. Hep böyle aslında. Böyle olmadan Roblox oyunu oynayamazsın zaten. Bunlar olmadan Roblox oyunu mu olur? Ya zıplamadan oluyor da. Ama yürüyerek asla zaten. Hadi bakalım. Bu oyun çok zordu ya önceden. Zıpla zıpla. O geçtim. Zıpla zıp. Yine nazar değiyor. Bu ne ya? Oraya nazar değiyor tamam. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla öldüm yine. Ama habire niye ölüyorum ben ya? Habire ölüyorum ha. Habire ölüyorum. Neyse. Hadi bakalım. Yürü yürü. Yani zıpla pardon. Zıpla zıpla. Otomatikman yürüyorsun zaten. Zıpla öldün. Bu oyun niye böyle oğlum ya? Zıpla zıpla. Sen geç zıpla. Zıpla. Öldüm yine. Hadi bak bu sefer olsun. Zıpla zıpla zıpla. O zıpla zıpla zıpla. Oy. Zıpla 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 zıpla. Uy. Geçtim. Arkadaşlar bu arada şu büyük videolar yani oyun videoları bir haftada bir olacak. Yani 7 günde bir. Anlamayanlar için bir çevireyim dedim. İyi yapmış mıyım? Neyse. Kafeterya. En sevdiğim.
Hep böyle kantinde olur. Cazır cazır yemek yersin. Şu sivrisinek de yanımda vız vız. Aa, yapışmış. Yine. Ne yapışmışsa o mor şey ne onu bilmiyorum. O bazuka. Tak diye vur onu. Ölür o zaten, ölür. Kafeterya, kantinci bile ölür zaten. Eli para olmadan. O coinleri keşke alsaydık da neyse. Para veriyormuş. Tamam, yavaş yavaş sona doğru yaklaştık herhalde ya. Tamam. Oy. De. Tamam. Hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi. Tamam. Oo, lazerler. Bu en korktuğum şey olabilir. Bir an değiyor aslında. Olmuş üstündeki ban gibi bir şey var ya, yani yasak gibi. Ha, yasak. Daha iyi anlattım. Yasak işareti var üzerine. Niye var anlamadım. Ya şu anlık o silahı kullanamazsın falan filan diyor. Bursuna yaklaştık. Ben de çok. Çıkalım. Tamam. Geldik. Hoppa. Mami ben şuradan anasını satayım. Tamam, yürü. Yani çık pardon. Tamam, şunu da alalım. Yeniledik mal gibi. Alabilirdik aslında. Hayır, niye yeniledik şimdi anladım ben. Mal gibi değilmiş aslında. Tamam, bunu koy, onu koyduk. Şimdi diğerini koyacağız ve çıkışa doğru gideceğiz artık. Tamam. Koy mu? Koy koy koy. Heh, koydu. Allah yürü. Tamam, sonunda sona geldik. Aslında daha boss ölmedi. O yüzden tam sona gelmiş sayılmayız. Tamam, vur. Vur. Vursana, nereye vuruyorsun? Kollarına vuracağım. Kollarına. O aptal mıyım ben? Kollarına vursana. Hadi. Hadi hadi. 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 Hadi be. Üf. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa, şu sol ölüyor herhalde. Sol kol gidiyor herhalde.
Sol mu sağ mı anlamadım zaten. E kafam karıştı, ne yapayım? Ha bak yavaş yavaş ölüyor zaten. Lan dur, kaç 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 kaç. Niye duruyorsun orada? Ölüyor. Ölecek. Birden. Vuracağım. Ölüyor. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü. Oh. Sonunda. Oh sonunda. Şu coinleri de alalım da. Önceki gibi mallık yapmayalım. Dur şuradakini de alalım. Dur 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 bekleme. Tamam şimdi arabayla gidebiliriz. Hadi bakalım. İnşallah bir şey olmaz. Tamam. Bak annem ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bir an bir tane kitmin var ya, o inek herisi aynı onun gibisi. Gibiyim şu an. Ya dur dur. Lan dur ha. Basılı tuttuğum içinmiş. Şimdi anladım.
Hadi hadi yürü bakalım. Oo çok iyi, çok iyi. Tamam. Git. Git hadi git git. Tamam. Oo git. Bitti neredeyse, bitti. Ama dur bekle, daha bitmedi. Ha, bitti sayılır aslında. Tamam. Tamam tamam. Buraya da çıkalım. Tamam. Çok iyi abi, çok iyi. Ondan sonra şuraya atlayalım. Oraya atladık. Oraya. Oraya. Tamam. Ben hiçbir şey almadım. Bana gibi zıplayacağım mı? Nasıl? Hadi hadi hadi. Öf be. Sıkıldım. Hadi bakalım. Bunu koyalım. Üstüne zaten bir şeyler koyarız herhalde. Lan dur, merdiven vardı. Niye onu koydum ki? Merdiveni direkt ben yetişirim. Yetişir miyim ben? Herhalde yetişirim, bilmiyorum. Yani yetişirsek güzel olur. Öyle değil mi? Ha yetiştik. Tamam lan dur hadi. Öf. Anlasana. Heh. Düşmedik, tamam. İlerle ilerle. Tamam neredeyse bitti. Oo tamam, çok iyi çok iyi. Aşırı iyi hem de. Tamam. Helikopterin yanına geldik. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz